Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mevsimin en lezzetli balıklarından birisi olan palamutla nefis bir tarif hazırladım. Portakallı palamut pilaki. Palamut pilakime palamutlarımı mühürleyerek başlayacağım. Klasik reçetede bu aşama yok ama daha lezzetli ve daha güzel görüntülü olacağı için ben mühürlemeyi tercih ettim. Palamutlarımı fileto yaptırdım, e, derileri üzerlerinde. Her bir filetoyu üçe böleceğim. Palamutlarımı tuz ve karabiberle tatlandıracağım mühürlemeden önce. Ben taze karabiber kullanmayı tercih ediyorum tüm yemeklerde. Zeytinyağımı ilave ediyorum. Palamut yağlı bir balık olduğu için çok fazla zeytinyağı gerekmiyor. Tavanın dibini kaplayacak kadar zeytinyağı yeterli olur. Tavamdaki yağın iyice ısınmasını bekliyorum iyi sonuç elde edebilmek için. Şu an dumanı görüyorum. Yağım istediğim sıcaklığa gelmiş gibi. Palamutlarımı tavaya alıyorum. Sesten de anladığınız üzere yağımız güzelce ısınmış. Fazla kalabalık yaratmadan tavaya diziyorum palamutları. Palamutlarım altın sarısı renk alana kadar her bir yüzünü yaklaşık iki üç dakika mühürledim. Şimdi bir tabağa aktarıyorum. Palamutlarımı mühürledim. Şimdi pilakim için gerekli sebzeleri doğramaya başlayacağım. Önce soğanımı doğrayacağım. Bu yemek özelinde piyazlık doğrayacağım soğanımı. Soğanlarımı doğradım. Şimdi patatesimi hazırlayacağım. Kabuğunu soyduktan sonra yaklaşık bir santimlik küpler şeklinde doğrayacağım. Sırada havuçlar var. İki tane havucum var. Onları da patateslerime benzer boyutta doğrayacağım. Domateslerimin sap kısmını alıyorum. Kabuklarını soyacağım. Domatesin çekirdeklerini de ayıklayacağım. Acı bir tat vermesin diye yemeğime. Yine bir santimlik küpler şeklinde doğruyorum. Doğrama işlemlerimi tamamladım. Şimdi artık yemeğimi pişirmeye başlayacağım. Tenceremi orta yüksek ateşte ısıtıyorum. Daha önce de tariflerimde belirttiğim gibi önce tenceremin ısınmasını bekliyorum. Sıcak tencereyle başlamak her zaman daha iyi sonuç veriyor yemeklerde. Tencerem ısındı, zeytinyağımı ilave ediyorum. Bir miktar zeytinyağını yemek piştikten sonra üzerine gezdirmek için ayırıyorum. Yağım ısındı, soğanlarımı ilave edeceğim. Soğanlarım yumuşayıp hafifçe renk alana kadar ara ara karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarım istediğim hale geldi. Şimdi patates ve havucumu ekleyeceğim. Bu aşamada tatlandırmak için sebzelerime biraz tuz ilave ediyorum. Yine üç dört dakika kadar kavuracağım sebzelerimi. Sarımsaklarımı bütün olarak ilave ediyorum. Yaklaşık bir dakika kadar kavuracağım.
Sıra geldi domateslerimi ilave etmeye. Tekrar karıştırıyorum kısaca ve şimdi de aromatiklerimi ekleyeceğim. üç dört adet defne yaprağı ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar tane karabiber ve bir iki parça portakal kabuğu. Geleneksel palamut pilakiden farklı olarak portakalı ilave ettik bu tarife. Farklı bir lezzet yakalayabilmek için. Kavurma aşamasını tamamladık. Şimdi ateşi biraz kısacağım. Palamutlarımı tencereye geri alacağım. Üzerine su ilave ediyorum. Yemeğimin tuzunu ayarlayacağım. Bir miktar daha tuz ilave ediyorum. Son olarak portakal dilimlerini de hazırlayıp üzerine dizeceğim. Portakal dilimlerimi de ekledikten sonra tenceremin kapağını kapatıyorum. Şimdi kendime bir mola vereceğim. Yemeğimizin pişmesi yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sürecek. Ben de o sırada etrafı toplayacağım. Palamut pilakimiz pişti. Servis tabağımıza aktardık ılıkken. Şimdi üzerine kenara ayırdığımız zeytinyağından gezdireceğiz. Ve ince doğranmış maydanozla süsleyeceğiz. Portakallı palamut pilakimiz servise hazır. Palamutun tam da mevsiminde bu tarifi denemenizi öneririm sizlere. Yepyeni lezzetler keşfetmek için YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın.